Progress.
Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir videoyla ve yeni bir konuyla beraberiz. Evet, ilkokullarda, lisede, üniversitede lazım olan, karşımıza her zaman çıkan D ve K'nin yazımı ile ilgili e, bu videomuzu çekeceğiz. Evet, D ve K bağlaç mı, ek mi her zaman karıştırılabilen e, bir durum bunlar. Videomuzu dikkatli izlerseniz ve gerekli notlar alırsanız eminim ki unutmayacağınız kalıcı şekilde e, hafızanızda kalır. Evet, ek olan D'nin yazımı. Önce ek olan D'den başlayacağız, sonra bağlaç olan D'den başlayacağız. Evet, D ek olduğu için cümleye bitişik yazılır. Cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulur. Evet, burası çok önemli. Cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulur. Evet, sadece buradan yine fark edebiliriz bağlaç mı ek mi olduğunu. Ayrıca cümleye içinde, üstünde gibi aitlik anlamı katarlar. Evet, burada biraz e, ayrı yazmam lazımdı. Birleşik yazmış. Aitlik yani ona dahil anlamı katar. Ek olan D geldiği sözcüğe göre D, T, da, ta biçiminde de ve da biçiminde de yazılabilir. Evet, burada D, T, da, e, ta ve da şeklinde da yazalım. Da şeklinde yazılabilir. Bağlaç olan D, da'lar ise e, sözcüklerden ayrı yazılır. Evet, bunlar sözcüklerden ayrı yazılır. Çünkü kendisi de bir sözcüktür. Cümleye dahi, bile anlamı katar. Evet, en önemlisi de budur sevgili öğrencilerim. Cümleye dahi, bile anlamı katar. Bu durumda da ne yapılır? E, kendisinden önce gelen kelimeden ayrı yazılır ve kendi başına bir kelimedir. Evet, hemen alt tarafa geçelim ve örnekleri birlikte e, cümleden çıkardığımız anlam bozulmaz dedik, değil mi? Bağlaç olan. Evet, hemen açıklamalara beraberce bakalım ve beraberce çalışmalar yapalım. Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Hangisi D bağlaçtır, hangi D ektir? Altına nedeniyle birlikte yazınız. Kardeşim de bize gelecek. Burada D bir bağlaçtır sevgili öğrencilerim. Nereden anlıyoruz bağlaç olduğunu? Evet. Ee, kardeşim de bize gelecek. Ayrı yazılmış ve ayrı yazıldığı için e, ne yapıyor?
Bağlaç olduğu ortaya çıkıyor. Bunu okumazsak bakalım kardeşim bizimle gelecek. Burada anlamı bozuluyor mu? Hayır. Anlamı bozulmadığı için burada bağlaç durumu oluyor. Evet, alttaki örneklerde daha detaylı olarak beraberce e, işleyeceğiz bunu. Bunları defterlerinizde yazabilirsiniz. Evet, çıkardığımızda da cümlenin anlamı bozulmuyor ve bu durumda bağlaçtır. Evet, şimdi hemen alttaki örnekle beraber çalışalım. Sana söyle, sana da söyleyeceklerim var derken, evet burada sana da söyleyeceklerim var derken, da burada bağlaç durumunda. Dahi anlamı katıyor değil mi cümleye? Burada sana da söyleyeceklerim var. Kapattığımız zaman ne oluyor? Bunu anlamı, e, diyelim ki kapatarak okuyalım. Hemen kalemimi alayım ben. Evet. Bunu okumadığımız zaman ne oluyor? Sana söyleyeceklerim var. Cümlenin anlamı bozuluyor mu? Hayır, bozulmuyor. Çantamı arabada unutmuşum. Burada da bakın da burada e, ek mi bağlaç mı? Burada yukarıdakinde bağlaç dedik değil mi? Çıkardığımız zaman cümlenin anlamı bozulmuyor. Cümleden çıkardığımızda bakın sana söyleyeceklerim var. Evet, burada e, çıkardığımızda anlamı bozulmuyor. Sana da söyleyeceklerim var dediğimiz zaman yine anlamda bir değişiklik olmuyor. Evet, buraya bakalım. Çantamı arabada unutmuşum. Bu cümlede daha iyi okuyalım. Çantamı araba unutmuşum. Anlamı bozuluyor mu? Evet, bozuluyor değil mi? Daha iyi okumadığımız zaman. Daha iyi okudu, okumayalım bakın. Çantamı araba unutmuşum. Oluyor mu? Olmuyor. Burada ne olması lazım? Ne olması lazım sevgili öğrencilerim? Çantamı arabada unutmuşum. Yani burada hemen e, anlamı ne olduğu belli oluyor burada. Aitlik, içinde anlamı katıyor. Biraz önce söylemiştim. Çantamı arabada unutmuşum cümlesinde içinde anlamı kattığı için anlamı bozulmuyor. Burada ne durumunda? Ek durumunda değil mi? Evet, hemen diğer örneklere, diğer çalışmalara geçelim birlikte. Evet, Haziran'da okullar kapanacak. Burada daha ne durumunda sevgili öğrencilerim? Daha burada Haziran'da derken daha burada e, içinde anlamı katıyor değil mi? Dahi anlamı, yani içinde anlamı kattığı için burada daha bitişik yazılıyor. Haziran'da, Haziran'ın ayının içinde okullar kapanacak dediği için burada ne durumunda sevgili öğrencilerim? Evet, burada ek durumunda. Anlamını çıkar, kapatalım bakalım. Haziran okullar kapanacak. Anlam bozuluyor mu? Evet, bozuluyor.
Demek ki e, ek olan D'lerde cümleden çıkardığımız zaman D ve dağlar anlamı bozuluyor. Öğretmenim beni de çağırdı derken öğretmenim beni de, burada bakın ayrı yazılmış. Bunu çıkardığımız zaman ne oluyor? Öğretmenim beni çağırdı. Anlam bozuluyor mu? Bozulmuyor. O zaman buna da bağlaç diyoruz. Evet, dikkat ederseniz e, şu ikisi üzerinde hemen ben tekrar size anlatayım. Eğer cümleden çıkardığımız zaman da'yı anlamı bozuluyorsa ek. Eğer cümleden çıkardığımız zaman anlamı bozulmuyorsa bağlaç durumundadır. Ve aynı zamanda ek olduğu zaman e, içinde, üstünde gibi anlamlar, aitlik anlamı katıyor. Öğretmenim beni de çağırdı derken dahi ile birlikte gibi anlam katıyor. Birilerini çağırmış, beni de çağırdı. Evet, umarım anlaşılmıştır sevgili öğrencilerim. Dağlarda biri çıkarıldığı zaman anlamı bozuluyorsa ek, evet dağ e, cümleden çıkarıldığı zaman anlamı bozulmuyorsa buna da bağlaç diyoruz. Şimdi aşağıdaki cümleleri de birlikte yine beraber çalışarak yapalım. Evet, bunları defterlerinize not alırsanız faydası olacaktır sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki cümlelerde ek olan D ile bağlaç olan D'nin yazılmamıştır. Sen yazar mısın? Neden ayrı, neden bitişik olduğunu belirtir misin diyor. Evet, söylediklerimi Alperen de dinledi derken burada D yazalım. Hemen şuraya yazıyorum. Alperen de dinledi derken anlamı bozuluyor mu acaba? Evet. Burada ek durumunda değil mi sevgili öğrenciler? Bağlaç durumunda pardon. Söylediklerimi Alperen dinledi. Çıkardığımız zaman D'yi anlam bozuluyor mu? Bozulmuyor. O zaman burada ek durumunda değil, bağlaç durumunda. Evet, anlaşıldı değil mi? Söylediklerimi Alperen dinledi. Bozulmuyor. Alperen de dinledi dediğimiz zaman yine aynı anlam. O zaman burada biz buna ne diyoruz? Hemen bağlaç diyoruz. Evet, alttaki örneğe bakalım. Sümeyra kalemini masada unutmuş derken masada sanki burada ne anlamı katıyor? İçinde, üzerinde anlamı geliyor değil mi? O zaman burada biz buna da yazdığımız zaman ek durumuna geliyor değil mi? Sümeyra kalemini masada bırakmış. Anlam bozuluyor mu?
Çıkardığımız zaman Sümeyye kalemini masa bırakmış. Evet, anlamı bozuluyor. O zaman burada ek durumunda. Evet, geçmiş buralar ormanlıktı. Geçmiş farklı bir anlam çıkıyor gibi değil mi? Ama biz buraya geçmişte dediğimiz zaman buralar ormanlıktı. T'yi çıkardığımızda anlam bozuluyor. Yani içinde aitlik anlamı olduğu için o zaman buraya biz ne diyoruz? Ek durumunda. Yazsak olur, yazmasak da diyor. Yazsak da olur, olur. Yazmasak ta derken buraya nokta koyalım. Anlamı değişiyor mu ikisini de? Yazsak olur, yazmasak. Burada yazmasak ta da sanki anlam değişiyor gibi değil mi? Evet, burada e, birincisinde ek durumunda, bağlaç durumunda, ikincisinde ek durumunda. Bir cümle içerisinde ikisi de aynen yan yana gelmiş. Kusura bakmayın, burada kalemle yazarken anlamda bir de iki tane ta ta oldu. Yazsak ta olur, yazmasak ta derken birincisinde ek durumun, bağlaç durumunda, ikincisinde ek durumunda sevgili öğrenciler. Evet, devam edelim. Biraz sonra da ki'lerle ilgili çalışmaya geçeceğiz. E, en son şunu yazalım. Betül, sınıf, Betül bu sınıfta sınava girecek derken ta burada ek durumdadır değil mi? Çünkü aitlik içinde anlamı kattığı için ta burada ek durumunda olur. Ee, çıkardığımız zaman anlamı bozulur. Betül bu sınıf sınava girecek. Evet, anlamını bozuyor. O zaman burada biz buna ne deriz? Ek durumunda. Ek olan değil mi? Evet, bunu da defterinize yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Hemen alttaki çalışmalara geçelim. Bu sefer de ki'nin yazımı ile ilgili çalışma yapacağız. Evet, ki aynen D gibi yine aitlik, e, içindelik anlamı kattığı zaman ektir. Evet, ki burada an cümleden çıkarıldığı zaman anlamı bozuluyorsa ektir, anlam bozulmuyorsa yine aynen D'de olduğu gibi bağlaçtır. Evet.
Ek olduğu zaman birleşik yazılır. Bağlaç olduğu zaman da nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Evet, cümleleri birbirine bağlar, bağlaç olanlar. Okula git ki okumayı öğrenesin. Evet, buradaki ek durum, nedir sevgili öğrencilerim? Bağlaç durumunda değil mi? Cümleden ayrı yazılmış, çıkarıldığı zaman anlamı bozuluyor mu bakalım. Okula git, okumayı öğrenesin. Evet, burada anlamı bozulmuyor. O zaman anlam bozulmadığı için burada bağlaç. İki tane cümleyi birbirine bağlıyor. Okula git kendi başına ayrı bir cümle değil mi? Okula git, okumayı öğrenesin. İki cümleyi birbirine bağladığı için anlam bozulmuyor. Evet, okula git, okumayı öğrenesin derken burada git cümleden çıkarıldığı zaman anlamı bozulmuyor. O zaman burada ne durumda dedik? Bağlaç durumunda. Poyraz yandaki sıraya otursun. Poyraz'ı yandaki sıraya otursun ki burada çıkardığımız zaman Poyraz yanda sıraya otursun. Oluyor mu? Olmuyor. Burada anlamı bozuluyor. O zaman bu çıkmaz değil mi? Poyraz yanda sıraya otursun cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulmuş. Buradaki ki ek olduğu için bitişik yazılır. Aşağıdaki cümlelerde ki'ler yazılmamıştır. Sen yazar mısın? Neden ayrı, neden bitişik olduğunu da açıklar mısın diyor. Evet, bunu da beraberce yapalım hemen. Aşağıya doğru iniyorum. Evet. Bankadaki paranın hepsini kullanmış. Evet, bankadaki, burada ki yazalım. Birleşik yazılıyor değil mi? Neden? Çünkü içindeki anlamı kattığı için burada şunları da sildiğimiz zaman ne oluyor? Bankadaki paranın hepsini kullanmış. Evet, burada o zaman parantez içerisinde ne yazabiliriz buraya sevgili öğrencilerim? Buraya e, anlamını bozduğu için ek diyebiliriz, değil mi? Sen de gel ki, ben burada kırmızı kalem alsam iyi olacak herhalde. Evet. Sen de gel ki, hatta şu yukarıdakini de ki'yi de düzgün yazalım. Kırmızı kalem yazalım. Neden kırmızı yazmadı onu?
Evet. Sen de gel ki bu işi bir çözüme kavuşturalım. Ki silelim ki, ki'yi silerek okuyalım bakalım. Sen de gel bu işi bir e, çözüme kavuşturalım. Yani cümlenin herhangi bir anlamında bozulma oluyor mu? Olmuyor. Sen de gel ki, evet bunu kırmızı yazmamız lazım demiştim ama siyah yazdı bir öncekinin şey olduğu için, noktada olduğu için. Evet, sen de gel ki bu işi bir çözüme kavuşturalım derken burada ki çıkardığımız zaman anlam bozulmuyor. O zaman buraya ne diyoruz biz sevgili öğrencilerim? Bağlaç. Hava o kadar soğuk ki, hava o kadar soğuk, ellerim buz tuttu. Herhangi bir ki getirdiğimiz zaman biz buraya anlamı değişmiyor değil mi? Değişmiyor dikkat ederseniz. Hava o kadar soğuk ki ellerim buz tuttu. Çıkardığımız zaman hava o kadar soğuk, ellerim buz tuttu. Yine anlamında bir değişiklik olmadığı için buna da biz bağlaç diyoruz. Alttaki örneğimize bakalım. Saygılı ol, öğrenesin. Saygı, ha, saygılı ol, saygı göresin diyor. Evet, burada sanki anlamında hiçbir değişiklik olmayacak gibi biz ki yazdığımız zaman bakalım yazalım. Saygılı ol ki saygı göresin. Evet, burada anlamında herhangi bir değişiklik oluyor mu cümlenin? Olmuyor ki çıkardığımız zaman. O zaman anlamında değişiklik olmadığı için buna da biz bağlaç diyoruz. Dişimde dolgu düştü. Evet, burada dişim, diş ayrı D. Burada yine yukarıdaki öğrendiğimizden bakarsak D de burada bir e, ek durumunda. Hani ekler ne demiştik? Ekler bağ, e, aitlik anlamı katıyor değil mi cümleye? Dişimdeki derken dişimin içindeki, üzerindeki, yani burada ne anlamı kattı sevgili öğrencilerim? Bir aitlik anlamı, içinde anlamı kattı. Çıkardığımız zaman dişinde dolgu düştü düşecek. Olmuyor değil mi? Dişindeki dolgu düştü düşecek olduğu için burada yine ayrı yazılması lazım. Ve ayrı yazılırken de biz bunlara ek diyorduk. Evet. Aklım vitrindeki ayakkabıda kaldı. Aklım vitrinde ayakkabıda kaldı. Çok devrik bir anlam oluyor değil mi? Değişik bir anlam. O zaman vitrindeki, kırmızıyla yazayım. Aklım vitrindeki ayakkabıda kaldı derken buradaki ki e, ne katıyor anlama? İçinde anlamı, vitrinin üzerindeki, içindeki anlamı kattığı için ve cümleden çıkarıldığı zaman anlamı bozulduğu için biz buna yine ek diyoruz.
Evet, yine bahçede ağaçları ve sebzeleri suladım derken, bahçede ağaçları ve sebzeleri suladım derken iki anlam katmıyor değil mi? Burada yine ki ek durumunda bahçedeki, bahçede olmuyor. Bahçedeki ağaçların anlamı kattığım için burada ek olan bir ki var. Dolapta bütün elbiseleri yıkadım. Dolapta elbise yıkanmaz ki değil mi? Dolapta ne diyoruz burada? Ki o zaman ek durumunda olduğu için birleşik yapacağız. Dolaptaki bütün elbiseleri yıkadım dediği için burada yine ek durumunda. Parka gel. Şimdi sevgili öğrencilerim burada e, ki bakın bir şart koşuyor veya e, bir a, ne yapıyor? İlgi alaka kuruyor. İki tane cümle var. Cümle var. Parka gel, oynayalım. İkisi de ayrı ayrı cümle olduğu için çıkardığımız zaman da anlamı değişmiyor. Parka gel, oynayalım. Gayet normal. Parka gel ki oynayalım. Burada sanki biraz şart anlamı katıyor. Ve burada o zaman ayrı yazıyoruz. Ee, ve bağlaç durumuna geliyor. Evet. Sevgili öğrencilerim, bizim için anlamamız gereken en önemli şey bağlaç olan D ve K'ler cümleden çıkarıldığı zaman cümlenin anlamı bozulmuyor. Ama ek olan e, D'ler ve K'ler cümleden çıkarıldığı zaman anlamı bozuluyor. Evet, bu durumda ek mi bağlaç mı olduğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, tekrar söylüyorum. Cümleden D'yi ve K'yi çıkardığımız zaman anlamı bozuluyorsa ek, eğer cümleden D ve K'yi çıkardığımız zaman anlamı bozulmuyorsa bağlaç durumundadır. Evet, umarım faydası olur sevgili öğrencilerim. Yine yeni derslerle, yeni videolarla birlikte olmak dileğiyle Allah'a ısmarladık diliyorum. Başarılar sevgili öğrencilerim.